Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Ve bugünkü videomda toka akımını gösteriyorum. Nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi tokamız burada. İlk önce orta parmağımız ile baş parmağımızın arasına geçiriyoruz tokamıza. Bildiğiniz böyle. Sonra işaret parmağımızı ilk önce alttan sonra üstten yapıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Evet, böyle. Böyle oluyor ve baş parmağımızı buradan serbest bırakarak böyle oluyor. Sonra baş parmağımızı tam ortasından geçiriyoruz ve işaret parmağın yani orta parmağımızı bırakıyoruz. Serbest bırakıyoruz. Ve dönüyor. Tekrar gösteriyorum. İlk önce orta parmağımızı baş parmağımızın arasına geçiriyoruz tokamızı ve geçirdik. İşaret parmağımızı böyle yapıp, yani tekrar gösteriyorum anlamadıysanız. İlk önce alttan sonra üstten geçiriyoruz ve böyle oluyor. Sonra baş parmağımızı buradan serbest bırakıyoruz ve böyle oluyor. Sonra baş parmağımızı tam ortasından geçiriyoruz ve böyle bir şekil oluyor. Sonra orta parmağımızı böyle buradan serbest bırakıyoruz ve böyle oluyor. Arkadaşlar ben daha bununla yeniyim. O yüzden birazcık yani çıkabiliyor. Yani siz nasıl yapıyorsunuz onu şey yapın, yorumlara yazın, yapıyorum ya da yapmıyorum diye. Bir sonraki videomda görüşürüz.